Bir şeyden. Yalanın yalanını tutmuyor senin.
Ben o kalpli notları nasıl aldım biliyor musun?
Bu kıza neler söylendi. Bu kız neler duydu. Bu kız neler gördü dedim, değil mi?
Benim onu aldattığımı söylemiş. Hatta bazı bir şeyler göstermiş.
Seviyorsak dürüst olalım.
Ay. Nasıl bir şey oldu derken?
Papatya en çok Trakya
Yapılabilecek her şey sizin elinizde. Her şey için bir umut var arkadaşlar.
Sevgi bence özür dilenecek bir şey değil.
Peki tamamen unuttun mu?
Evet.
Yeniden hatırlatıyorum, kelepçe.
Ben tekme atan olmayacağım. Ben el uzatan olacağım arkadaşlar. Bu kadar.
Şey,
İyi ki biz.
Delirtir derler, bize deli de derler. Bizi birbirimize bağlar dikenli teller. Ölümlü gündem, önümü görmem. Bir gün güller kaplar mezarını, görürsün gülsen.